Ee, ilk konuşmacımız Sayın Şükrü Akyüz, TAP tekniğini sunacak bize. Ben konuşmaya geçmeden önce e, kabaca izlemek istediğimiz yöntemle ilgili bilgi vereyim. Konuşmacılarımızın yaklaşık on beş dakikalık sunum süresi var. E, normalde programda tartışma bütün konuşmaların sonrasında görünüyor ama biz bunun her bir konuşmanın arkasına dörder dakika, üçer dakikalık bir ilaveyle o anda yapılmasının daha uygun olacağını düşündük. Sizce de uygunsa. E, dolayısıyla konuşmamız önce ve ardından üç dakikalık tartışma süremiz olacak. Buyurun.
Sayın Başkanlar, değerli meslektaşlarım, bugün size koroner bifurkasyon lezyonlarında çift stentleme tekniklerinden biri olan T-and Protrusion yani TAP stentleme tekniğini özetlemeye çalışacağım. <clears throat> TAP stentlemenin mazisi yaklaşık on yıl öncesine dayanıyor. on yıl içerisinde ilk başlarda e, provizyonel stentlemenin, yani ana dala stent koyup gerekirse yan dala stent koyduğumuz durumlarda kurtarıcı amaçlı kullanılan bir yöntemken zamanla e, kolaylığı nedeniyle baştan itibaren çift stentleme düşündüğümüz hastalarda da operatörler kullanmaya sıklıkla başladı. Konumuz genel olarak kimde tercih edilebilir ve teknik olduğu için buralara odaklanacağım. Kimde tercih edeceğimize karar verirken öncelikle kimde öncelikle çift stentlemeyi tercih etmemiz lazım, onu bulmamız lazım. İlk sorumuz, yan dal ostiumunda da ciddi stenoz var mı? Ciddi stenozdan kasıt yüzde ellinin üstünde bir darlık. Yani diğer adıyla gerçek bifurkasyon mu? Eğer yoksa tek stentle işimizi hallediyoruz. Yani provizyonel, yani gerekirse yan dalı stentliyoruz. Eğer yan dal ostiumunda stenoz varsa direkt çift stentleme yapmıyoruz yalnız. Burası gerçekten stentlemeye uygun mu, ona bakmamız lazım. Uygun mudan kasıt şu. Örneğin bir buçuk iki milimlik bir yan dal ama önemli bir kollateral. Ama stent takamayacağız. <clears throat> Böyle bir durumda yan dalı en azından koruyalım diyoruz, bir, bir tel gönderiyoruz. Gerekirse balonluyoruz. Eğer yan dal stentlemeye uygunsa yine direkt çift stentleme yapmıyoruz ve sorumuz buradaki lezyon yeterli uzunlukta mı? Bu uzunluk üç milim, beş milim, on milim, yirmi milim diyen otörler var. Ancak son E B C iki çalışmasından sonra beş milime kadarlarda bile provizyonel üstün olduğu için, yani en azından eşit olduğu için bu sayıyı artık on milime çıkarmış durumdayız. Eğer on milimden uzun değilse yine provizyonel gidiyoruz. Yani ana dalı stentledikten sonra gerekirse yan dalı balonluyoruz, beş on milim arası da olsa ve öylece bırakabiliyoruz eğer akım iyiyse. on milimden de uzunsa işte o zaman direkt çift stentlemeye geçiyoruz. Yani kısaca direkt çift stentleme yan dal ostiumunda da on milimi aşan bir lezyon olan kişilerde tercih ediyoruz.
Yalnız direkt çift stentleme dediğimizde bu tablo biraz ürkütücü. Çok fazla şey var, e, seçenek var gibi gözüküyor. Özellikle ilk başlayanlar için korkutucu olabiliyor. Ancak aslında iş basit. O kadar da karışık değil. Ana dal distali ve yan dal arasındaki açı, alfa açısı yetmiş derecenin altındaysa crush. Crush derken double kissing, mini crush, step crush tüm varyasyonları kastediyorum. Büyükse de TAP tercih edilebilir. Bu iki seçenekle pek çok şeyi halledebiliyoruz. Hiç başka bir şey bilmeden bu ikisiyle halledebiliriz aslında. Burada yetmiş dereceye de çok takılmayalım. Kimi otörlere göre bu altmış derece. O yüzden altmış yetmiş derece civarı diyelim ve eğer altmış yetmiş derece civarıysa kişisel tercihinize göre ikisinden birini de seçebilirsiniz. Ana dal proksimali ne kadar büyük, küçük o kadar çok önemli değil bu ikisi için. Bunun önemi olduğu yer külot. Külot diğerlerinden bağımsız, açıdan bağımsız ancak onun da yan daldan ana dala da stent uzattığımız için ana dalı çok dilate edebilmemiz gerekiyor. O yüzden aralarındaki çap farkı çok büyük olmaması gerekiyor. Böyle bir şartı var. Kabaca bu üç yöntemi bilebilirsek pek çok stentlemeyi halledebiliriz. Şimdi burada açı derken gerçek açı biraz kafaları karıştırıyor. O yüzden bir üç boyutlu görsel hazırladım. Şimdi burada bakın e, anatomik bir şey. L A D ve C X arasındaki gerçek açı tam karşıdan baktığımızda doksan derece. Ancak yanlış yerden baktığımızda, örneğin size öyle biraz ilerleteyim. Şuradan baktığımızda açı neredeyse yüz yirmi gözüküyor. Yanlışlıkla. Biraz daha ilerleteyim. Açı giderek daralıyor. yetmiş derece altmış derecelere düşüyor. O yüzden açıyı ölçerken ortogonal poz, yani direkt tam karşıdan gördüğümüz pozu iyi bulmamız lazım. Bu da tecrübeyle edinilecek bir şey ama genel olarak işte L A D diagonal için sol kranyal, örümcek pozları ve kaudal pozlar C X ve L A D ayrımı için kullanılır. Burada tam karşıdan baktığımızı anlamanın diğer bir yolu da bifurkasyon civarındaki damarlar en uzun hangi pozda gözüküyor ona bakmaktır. Gelelim girişimsel tekniğe. altı F'e uyumlu olduğu için kolaylıkla femoral yanında radyal arterden de işlemi yapabiliyoruz. Anlatırken anlaşılmasını kolaylaştırsın diye önce illüstrasyon, sonra simülasyon, sonra da kendi yaptığımız gerçek vakalardan bahsedeceğim. İşleme başlarken her iki dalı telledikten sonra ana dala stentimizi koyuyoruz. Distaldeki ana dala göre çapımızı seçiyoruz. Ancak nominal şiştiğimizde bakın burada böyle bir boşluk kalıyor. Bunu da düzeltmek için daha kısa bir balonla proksimal kısmı optimize ediyoruz. Yani pot yapıyoruz. Nihayetinde şu, şu şekilde damar şeklini veriyoruz. Sonrasında ana dal ve yan dal tellerini değiştirdikten sonra yan dala bir balonla geçip yine birebir oranında Yan dal çapına uygun bir non-compliant balonla dilate ettikten sonra kissing tercihe göre yapabiliriz, yapmayabiliriz ancak önerilir. Sonrasında yan dala artık stentimizi koyuyoruz. Koyarken üst taraftaki kısmı sıfıra sıfır ayarlarken alt taraf bakın biraz protrüde oluyor. Sonrasında şişiyoruz ve başka bir kısa balon almadan kendi balonunu birazcık geri çekerek yan dalın daha önceden park ettiğimiz ana daldaki kısa N C yani non-compliant balonla kissingimizi yapıyoruz. Tercihen ikinci potumuzu yaparız yapmayız, işlemi sonlandırıyoruz. Bunu gösterelim. Bakın yan dal stentini ayarlamışız. Ana dalda bir balonumuz park edilmiş kısa. Yan dal stentimi şişiriyorum. Sonrasında kendi balonunu stentin yukarı doğru çekiyorum. Sonrasında diğer balonu eş zamanlı şişirip kissingimizi yapıp işlemi sonlandırıyoruz. Şimdi detaya girmedim ama aslında üç tane kritik alt aşama var TAP yaparken, TAP'a spesifik. Birincisi TAP'a, TAP'ta yan dala neden distal strattan geçelim? Anlaşılsın diye şekilleri koydum. Eğer proksimalden geçersek pro, açıdan dolayı, yan dalın açısından dolayı balon yaptığımızda ana dal stentini ana dalın içine doğru ittirecek. Ama distalden girersem adeta yan dalın ağzını da ana dal stentiyle birazcık stentlemiş olacağım. Dolayısıyla yan dalı stentlediğimde kaplamasını sağlamak için proksimalde daha fazla içeri çekmek zorunda kalacağım. Distalde ise daha içeri fazla protrüde etmeme gerek yok. Dolayısıyla daha optimal bir sonuç elde edeceğiz. İkinci soru, kissing balonlama nasıl yapılmalı? Yan dal stentimi koydum. Kendi balonu yukarı çekip eş zamanlı şişirdim. Şişirdiğimde sağa sola protrüde olan stentleri optimal hale getirdik ve aradaki bu protrüde kısım ikisi arasında şu hale geldi. Sonrasında klasik aslında eş zamanlı indirmektir tüm bifurkasyonlarda, ancak TAP'ta eş zamanlı indiremezsek eğer yanlışlıkla burayı tırnak içinde söylüyorum crush edebiliriz. O yüzden TAP'ta tekrar eski haline gelsin diye en son yan dal balonunu indiriyoruz. Üçüncü önemli nokta, yan dal stentini ostiumda nasıl ayarlayacağız? Bildiğiniz gibi stentleri markerları stent içermez. O yüzden marker yani benek ana dal stentin içine düşer düşmez makinenin zoom özelliğini açarak şişirme noktamızı belirliyoruz. Böyle yaparsak proksimalde hiç protrüzyon olmaz, sadece distalde protrüzyonumuz olur.
Tabii bunu yaparken hepimizin başına gelebilir. Ostiumu kaçırabiliriz. Kaçırdığımız anda pes etmiyoruz. İlave kısa stentle düzeltebiliriz. Veya tam tersi biraz fazla içeri çekmiş olabiliriz. Böyle bir durumda da crush'a revize edebiliriz hastayı. Bunu abartıp çok fazla içeri çekmiş olabiliriz yanlışlıkla. O zaman da külota dönüp işlemi sonlandırabiliriz. Yani her halükarda çözümleri de var. Burada TAP'ın külot ve crush'tan önemli farkı basit ve hızlı yapılabilen olması. Rewiring dediğimiz yeniden telleme olayı crush ve külotta iki kez. Ancak TAP'ta bir kez. O yüzden basit. Ama basit diye güvenli de olmak zorunda. Güvenden kasıt mortalite ve restenoz, akut tromboz gibi durumlar. Bunu belirleyen önemli şeyler de kaç tane stratın üst üste bindiği. Crush'ta üç tane küçük bir nokta da olsa strat biniyor. Külotta iki tane biniyor ama sirkumferansiyel, üç boyutlu hayal edelim. Çok fazla hacimsel bir üst üste binme var. TAP'ta ise çok küçük bir alan. TAP'ın bir dezavantajı var teorik olarak. Şu çıkan kısım tromboze olmasın. Evet, öyle bir teorik kaygı var ancak yapılan randomize kontrol çalışma olmasa da bugüne kadar bu işin otörlerinin yaptığı kayıt çalışmalarının hiçbirisinde külot ve crush'tan fazla akut tromboz görülmemiş. Ya yüzde sıfır ya da en fazla yüzde bir. Şimdi iki tane örnek olgumuzla bitiriyorum. Birisi primer P C I, L A D diagonale yaptığımız hasta. Öncesini ve sonrasını göstereyim ve bu aşamalara nasıl geldiğimizi sırayla görelim. Gördüğünüz gibi diagonal buradan tıkanmış. Sağ kranyal pozda görüyoruz ve orada L A D'de de ciddi stenoz var. Sol kranyalde de gördük. Sol kranyal en iyi açan pozdur. L A D böyle gelip böyle gelip sonra dönüyor. O yüzden gerçek açı şurası. Yaklaşık altmış yetmiş derece. Tam sınırda crush da yapabilirdik. Ancak hasta primer P C I hastası, hızlı olmamız lazım. Biz TAP'ı tercih ettik. Yan dalı ve ana dalı telledikten sonra burada bütün pozları göstermiyorum zaman kaybolmasın diye sağ kranyaldan gösterdim. Oysa ayarlamaları hep ortogonal iki pozdan kontrol ediyoruz. Ana dal stentimi taktım. Oraya kısa bir N C balon koydum. Yan dal stentini ayarladım. Stenti koydum. Sonra yan dalın balonunu yukarı çektim. Bakın stentin sonu burası. Kissing'imi yaptım. Tam işlemi sonlandırdım diyeceğim ama hayır. Burada L A D'de bir indentasyon var. Burayı N C balonla tekrar şişireceğiz ama crush edebiliriz protrude olan kısmı. O yüzden yan dalı da bir N C balonla koruyup orayı iyice açtık. En son yine potumuzu yaptık ve işlemi sonlandırdık. <clears throat> Bu da ikinci olgum. Daha fazla olgu sunacaktım ama evde prova yaptım. Fazla zaman gitti. O yüzden ikiye düştüm. Korumasız L M C, L A D liması tıkanmış bir hasta. Ee, öncesi ve sonrası hali. bir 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 lezyonu.
Burada doksan derece gibi gözüküyor. Sol kranyalde bir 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 olduğu çok daha iyi gözüküyor ama açı daha dar gözüküyor çünkü bunlar yanlış açı. Gerçek açı left main'in en uzun gözüktüğü sağ kaudalde. Hemen açıyı ölçtük, seksen doksan derece. Tap yaptık. Tap yaparken burada istisnai bir durum var. C X daha büyük bir damar L A D'den. O yüzden L A D'yi yan dal ve C X'i ana dal kabul ettik. L A D çok sıkı olduğundan bir predilatasyon. C X'i stentledik. L A D balonunu, stentini balonla dilate ettikten sonra ayarlıyoruz. Burada tek poz gösterdim ama iki pozdan yine dediğim gibi. Sonrasında stent burada, L A D balonunu geri çekip daha önce park ettiğim C X balonuyla kissing yapıyorum. En son L A D balonunu iniyorum. Sonrasında kısa left main çapında bir non-compliant balonla pot işlemimi yapıp işlemi sonlandırıyorum. İlginiz için teşekkürler.